Arkadaşlar tekrar merhaba. Uzun bir süredir video çekemiyorum, farkındayım. Hayatımla ilgili bazı gelişmeler oluyor. Maalesef kimisi olumluyken kimisi olumsuz. Dolayısıyla kafamı çok toparlayabildiğim söylenemez. Konunun bir kısmı aslında buraya gelmek isteyen arkadaşların da muhtemelen ilgisini çekecektir. Hep bahsettiğim gibi uzakta olmak beraberinde bazı olumsuz şartları da getiriyor. Maalesef uzun süredir kanser tedavisi gören annemin artık 4. seviyeye geçtiğini öğrendim geçen hafta. Zaten yaklaşık bir 15-20 gündür neticenin çıkmasını bekliyorum. Malumun ilamı oldu ama yine de ne kadar hazır olursanız olun hazırlıksız yakalanıyorsunuz. Şimdi bu konunun sizi ilgilendiren kısmı ne? Şu, hani hep buraya gelmek istiyorsunuz, Amerika'da yaşamak istiyorsunuz. Çoluğunuzu çocuğunuzu belki daha iyi şartlarda yaşatmak istiyorsunuz ya da gençsiniz, iyi bir yerden başlamak istiyorsunuz. Verdiğiniz çabaların hiçe gitmesini, yok olmasını istemiyorsunuz. Çabanızın, emeğinizin karşılığını almayı istiyorsunuz. Dolayısıyla da yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Gitmek istediğiniz yerden bir tanesi de Amerika. Biz şu an Los Angeles'tayız. Dolayısıyla Türkiye'den bayağı bir uzağız. Uçakla 13-14 saat mesafedeyiz. Hadi ince eve gitme şansım yok. Bunun açıkçası maddiyatla da bir noktadan sonra alakası yok. Evet, maddiyat zor çünkü pahalı. Çok pahalı uçak biletleri. Ama bunu bir yerden verirsiniz. Bir şekilde karşılarsınız. Yani uçak biletine kalkıp da 30 bin lira vermezsiniz de veremezsiniz de burada bir 1200-1300 doları verirsiniz ve gidersiniz. Ancak mesafe çok uzak olduğu için hadi ince olabilecek bir şey maalesef değil. Düşünsenize, cenazeye yetişip yetişmeyeceğiniz bile belli değil. Ya da annenizin babanızın son anını yanında geçirip geçiremeyeceğiniz de belli değil. Dolayısıyla bunun getirdiği büyük bir baskı var. Hani hep güzel şeylerden bahsediyoruz Amerika'ya ilgili. Şöyle olur, böyle olur, böyle başarırsınız, böyle dersiniz ama işte bunlar da Amerika'nın olumsuz yanlarından. Sadece Amerika'yla alakalı değil, uzakta oturan herkes için bu geçerli. Bunun daha beteri var. Avustralya. 20 küsur saatte uçarak gelebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunları da göze almanız lazım. Bunları da biliyor olmanız lazım. Arkanızda kimleri bıraktığınızı, ne şartlarda geri döneceğinizi. Örneğin ben Amerika'ya geldiğimden beri yaklaşık olarak 7,5-8 sene geçti. Bu süre zarfında babaannemi, anneannemi, dedemi, amcamı, kuzenimi buradayken kaybettim. Dolayısıyla bununla birçok kez yüzleştim ama ona rağmen yine de çok kötü adamı buran, zora sokan, psikolojisini alt üst eden bir durum söz konusu. Yani evet, insanlar oh orada yaşıyorsunuz, ulan hayat size güzel dedikleri zaman ne olur bunları da göz önünde bulundursunlar. Evet diyeceksiniz tekrardan, kardeşim biz seni zorla mı gönderdik oraya? Doğru. Siz beni zorla göndermediniz. Hayat şartları, yaşam, hayata olan uyumsuzluk, Bunlar getirdi bizi buraya. Çocuğumuz için daha iyi şeyler düşündüğümüz için, daha iyi planlar yaptığımız için, daha iyi bir gelecek düşündüğümüz için geldik. Birçok şeyi geride bıraktık. Gelirken de bunları göze aldık açıkçası. Yine de sizinle paylaşmak istedim bunlara hazırlıklı olun diye. Evet, videoları dediğim gibi başka hayatımla ilgili değişiklikler de olacak gibi. Onların getirdiği stresler de var. İş değişikliği gibi, yaşamla ilgili değişiklikler gibi. Bunları da sizinle paylaşacağım. Neler getiriyor, neler getiriyor onlara da bakacağız. Ne zaman olur onu bilmiyorum. Mesleklerle ilgili videolara devam etmek istiyorum. Orada da birazcık şaşkınım açıkçası. Bakın onu da sizinle paylaşayım. Aslında birçok teknoloji kanalının hayalini bile kuramayacağı bir röportajı yaptım. Ki bu teknoloji kanallarından bazılarının 700 binden fazla abonesi var. Buna rağmen bu tarz röportajlar yapmakta zorlanabilirlerdi. Nvidia'nın çok önemli bir mühendisiyle röportaj yaptım. Kaldı ki Nvidia hakkında da konuşmadık. Sizin işinize yarayacak bilgiler hakkında konuştuk ama çok izlenmedi. Enteresan. Bir bilim kadınıyla röportaj yaptım. Bazı arkadaşlar yorumlara yazmışlar, Amerika'ya kim gidip bilim yapar diye. Oh. Sen yapmayacaksın arkadaşım. Orası belli. Ama yapacak olanlar vardır. Amerika bilime açık bir yer. Birçok keşfin yapıldığı yer burası zaten. Hala da yapılmaya devam ediyor. Teknolojinin hala merkezi. Sen ne kadar tersini iddia etsen de burası hala bilimin merkezi. Bilimle uğraşan en ünlü okullar hala burada. MIT bir kere burada. En ünlü üniversitelerden bir tanesi. Teknolojiyle uğraşıyor. Harvard burada. Her ne kadar Harvard genelde sosyal bilimlerle anılsa da, yani avukatlık gibi, ama Harvard'ın içerisinde birçok bilim kürsüsü de var. Bunlar buradayken Amerika'ya kim gidip de bilim yapar demek, onu artık siz seyircilere bırakıyorum. Evet, bir doktor arkadaşla röportaj yapacağım. Türk, buraya gelmiş. Doktor bir arkadaşla röportaj yapacağım. Bakkal demiştiniz, yani buradaki grocery sahibi, market sahibi bir arkadaşla da röportaj yapmaya çalışacağım. Restoran sahibi bir arkadaşla da röportaj yapmaya çalışacağım ama bunları ayarlamak gerçekten kolay değil. Çünkü insanların bazıları kamera önüne çıkmak istemiyor. Bazıları şaşırtıcı olabilir sizin için ama bu normal ya. Herkes kamerayı sevmeyebilir. Kimisi ne konuşacağını bilmiyor. Kimisi yapmak istemiyor. Yani böyle bir şeyin içinde yer almak istemiyor. Dolayısıyla şöyle bir çözüm olacak. Ben illa Türk arayacağım diye uğraşmak yerine restoran sahibi birini ya da oto tamirhanesi sahibi birini, kaportacı birini bulacağım. Onunla İngilizce röportaj yapıp ona altyazı koyacağım. Onları eklemeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz bunlar geldiği zaman. Bu bir dertleşme videosu gibi oldu biraz da. Çünkü dediğim gibi bazı şeyler çok üst üste geliyor bu aralar. Uzakta olunca yanınızda yaslanacağınız bir anneniz babanız olmayınca, en azından dizine yatacağınız bir anneniz babanız olmayınca bunlar zor. Ya da anneniz babanız yerine koyduğunuz biriniz yanınızda olmayınca, birisi yanınızda olmayınca bunlar zor. Baktığınız zaman ne anlatıyor bu adam da diyebilirsiniz ama geldiğiniz zaman içinde bulunacağınız psikolojilerden bir tanesi maalesef bu. Bunu bilin istedim. Hem de size bilgi vereyim istedim. Sizden çok uzak olmadığımı, hala kafamda birçok şey olduğunu, onların videosunu çekmek istediğimi de söylemek istedim. Umarım yakın zamanda bunları yapmayı başarırız. Bu arada açık, halka açık bir parktayım şu an. Sherman Oaks Recreation Center'dayım. Bu parkın içerisinde arkamda gördüğünüz çocuk parkı, kameranın arkasına doğru kalan Devasa bir beyzbol sahası. Onun yan tarafında futbol sahaları, halı futbol sahaları, tenis kortları, yüzme havuzları var. Bunlar halka açık parklar. Onlardan birinde yapıyorum. O yüzden de bunu niye söyledim? Çok ses gürültü geliyor olabilir. Mümkün olduğunca reduce etmeye çalışacağım. Yani o sesleri azaltmaya, kısmaya çalışacağım. Ancak güzel bir hava var. Biraz da melankolik bir hava var. Ne de olsa sonbahar. O yüzden sizinle de böyle bir dertleşme videosu çekmek istedim. Umarım başınızı çok ağrıtmamışımdır. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Paylaşın. Yani siz bilirsiniz. Paylaşmak isterseniz paylaşırsınız tabii. Abone olmak isterseniz olursunuz. Ancak beğenirseniz sevinirim. Yani bakın bunun psikolojisi birazcık farklı. Beğendiğiniz zaman daha fazla insanlara ulaşıyorsunuz. Onlardan daha fazla soru geliyor. O sorular birazcık sizi hayatın keşmekeşinden uzaklaştırıyor. Onlara cevap verirken mutlu oluyorsunuz. İnsanlara yardım ediyorsunuz çünkü. En fazla benim takıldığım nokta o. Yardım ediyorum insanlara. Yardım etmek de çok hoşuma gidiyor. Onlara cevap vermek, sorularına cevap vermek çok hoşuma gidiyor. Kırıcı yorumlar geliyor. Onların bazılarını siz görmüyorsunuz. Çünkü YouTube onları engelleyip bana söylüyor böyle böyle yorumlar var diye. Bazılarını görüyorsunuz. Aa, değinmem gereken bir konu daha var. Birazcık konunun dışına çıkarak bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi birçok yerde, yorumlarda belki görmüşsünüz, bunu söyleyen arkadaşlar da oluyor. Birçok yerde maalesef bu kaçak ülkeye girmekle ilgili paylaşımlar var. Sizden çok rica ediyorum, bunlara itibar etmeyin. Bakın yapmayın bunu. Yani buraya kaçak girersin, Meksika sınırından girersin, bunu yaparım, bunu yaparım diyorsanız yapmayın bunu. Bunu yapmayın. Çok kötü hikayeler duyuyoruz. İğrenç hikayeler duyuyoruz. Yani o kartellerin eline düşüp nelere uğrayan insanlar var. Çok iğrenç hikayeler duyuyoruz. Bunların bir parçası olmayın. Bana da bununla ilgili sakın ha istekte bulunmayın. Maalesef özelden yazan bir arkadaş, abi ben kaçak geçeceğim, 1-2 hafta sizde kalabilir miyim gibi çok genişçe bir soru sorma cesaretini de gösterdi. Hayır arkadaşlar. Yasal olmayan, illegal olan, yani legal olmayan hiçbir şeye yardım etmem, yataklık etmem, tavsiye vermem, tavsiye etmem. Yapmayın bunu. Legal yollarla gelebiliyorsanız gelin. O konuda elimden gelen yardımı yapmaya zaten çalışıyorum. Sizlere yorumlarınıza cevap veriyorum. Neyle karşılaşacağınız hakkında bilgi veriyorum. O yüzden yapmayın. Bunlarla ilgili benden istekte bulunmayın. Birbirimizi üzmeyelim. Ben bu kanalı açarken yasa dışı yollar için insanlara yardım etmek için yapmadım. Yani. Tamamen yasal yollarla gelenler bana ulaşsınlar, işte yorumlara yazsınlar, mesaj atsınlar. Elimden geldiğince cevap vermeye zaten çalışıyorum. Evet, birazcık yükseldik gibi ama bunu da söylemek istedim. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Biliyorum beklediğiniz gibi video değildi. Birazcık dediğim gibi dertleşme videosuydu. Umarım başınızı çok ağrıtmamışımdır. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.